Muhallebili kadayıf yapacağım şimdi size. Bugün 3 tane menüm var. Üçünü de bugün çekeceğim. Muhallebili kadayıf yapacağım. Şimdi tarifini veriyorum. İlk aşamasında şerbetini kaynatacağım. 3 su bardağı şekerimizi koyduk tenceremize. 3 su bardağı 1 2 bu da 3. Şimdi çeyrek limonumuzu da yıkamıştım, kestim. Onu da atıyorum içine, kaynamaya bırakıyorum. Kadayıflarımı didiyorum. Şimdi yağımı da eritiyorum. Yağlayacağım kadayıflarımı. Şimdi yağına koyacağım. Başladım. Yarım su bardağı sıvı yağ. Yarım paket margarin koydum ben. Sizin tereyağı varsa tereyağı koyun. Bende yoktu. Margarin koydum. Şimdi bunları böyle iyice yağını birbirine yedireceğim. Arkadaşlar yarısını ayırdım. Şimdi yarısını da tepsiye şöyle bastırıyorum yarısını. Güzelce yağladım. Şimdi fındık koyuyorum. Bir kase fındık, küçük bir kaseyle. Siz ceviz varsa ceviz koyarsınız. Fındığınız varsa fındık. Fark etmez. Ne varsa evinizde. Benim fındık vardı, fındık koydum.
Şimdi öbür yarısını da üstüne koyup güzelce bastıracağım. Fırına vereceğim. Ondan sonra muhallebisine geçeceğiz. Şimdi öbür yarısını da koydum üstüne. Arasına fındık koydum, üstüne koydum. Şimdi bastırıyorum. Bir bardak yardımıyla. Şimdi fırınımıza kadayıfımızı atıyoruz pişmeye. Şerbetini de kaynattım. Kaynamaya başladı. Bak, başladıktan 5-6 dakika sonra söndürüyorum. Oldu şerbeti. Şimdi kadayıfın muhallebisini hazırlıyorum arkadaşlar. 3 su bardağı süt. Bir yemek kaşığı dolu dolu un. Tepeleme. Bir yemek kaşığı tepeleme nişasta. Mısır nişastası da olur, buğday nişastası da. Hangisi varsa evinizde. İyice karıştırıyoruz. Eritiyoruz nişastayı. 2 yumurta sarısı. Söyleyeceğim. Arkadaşlar baştan <laughs> saymayı unuttum ben size. 3 su bardağı süt koydum. 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 yemek kaşığı dolusu un, 2 tane yumurta sarısı, yarım su bardağı toz şeker. Çünkü hani şeyinde de var, kadayıfında da şerbet olacağı için fazla şeker kullanmıyoruz ona. Yarım su bardağı şeker. Şimdi ben bunu muhallebi pişireceğim. Arkadaşlar muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Şimdi koyulaşsın biraz daha. 125 gram margarin, bir tane de vanilya ekleyeceğiz. Altını kapattıktan sonra eriteceğiz. Onun içinde eriyecek o sıcağına.
Arkadaşlar yağını koydum ben bunun içine. 125 gram margarini erittim. Altını kapattım. Şimdi vanilyasını da koyuyorum içine. Onu da karıştırıyorum. Muhallebimiz hazır. Kadayıfımız pişti. Biraz soğusun, harareti çıksın, şerbetini vereceğim. Şimdi biraz şey oldu, sıcağı gitti. Şerbeti de alıştırmıştım zaten. Soğuttum yani, şerbetini de döküyorum yavaş yavaş. Şimdi muhallebisini koyuyorum arkadaşlar. Yayacağım üstüne. Arkadaşlar tarçınını döküyorum. Muhallebisini yaydım. Tarçınını döküyorum.
Bu
Tarçınını döktüm. Servise hazır. Ama oruçlu olduğumuz için tadım yapamıyoruz. Afiyet olsun siz de yaparsanız eğer. Bize de afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Yapın, yiyin, beğenirseniz bana da bir beğeni şeyi bırakırsınız. Ben de anlarım beğenip beğenmediğinizi. Ama yapın bak, deneyin, çok güzel olacak. Afiyet olsun. İyi Ramazanlar.